Selamlar. Triple H, Triple H, Triple H, Triple H. Smackdown vardı gece. Triple H'in açılışıyla. Bu gece Extreme Rules var. Beraber 2 saat 2 gibi buradayım gece. Bekliyorum. When you believe that. Her şey bittiğini düşünüyorsunuz diyor. Everything is finished. Ama burasını gördüğüm için o yüzden söylüyorum. Bittiğini düşündüğünüz şey aslında bir başlangıçtır. <laughs> Welcome. Fox'a hoş geldiniz. Rare Smackdown. QR kodu var bu arada. QR kodu var. Jey Uso'ya Roman bayağı ters yaptı bu arada ha bak. Giant number 2. Sami konuşuyor bu arada, bak bu güzel bir şey. Sen zaten öyle bitireceksin. Tribal Chief'e karşı diyor. Anca ikinci bitireceksin. Crown Jewel. Ve sen de bittiğim zaman ne olacak biliyor musun? Bloodline hala burada olacak. Biz her zamankinden daha güçlü olacağız. Her zamankinden daha birlikte olacağız. Bütünleşeceğiz. Çünkü we the ones. Çekti. Sami Zayn'e bak be. Helal olsun lan. Roman'ın gözünde yükseliyor iyice, baksanıza. Ya Wade Barrett'ın sesini her duyduğumda hoşuma gidiyor ya. Wade Barrett artık SmackDown yorumcu ekibinde. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu video sadece reaksiyon değil, bilmeyenler varsa. Çünkü birazcık tavşan avına da çıkacağız. Birazdan uzaktaydı büyütecim, alamadım. Birazdan alırım ama. Boom! Aa, yakaladı. Spinning solo! Bu çok güzel ya. Rock bottom'ı böyle döndürerek yapıyor. Yes! Solo Sikoa bir galibiyet daha aldı. Geldiler. Tabi spoilerını yedik daha önceden. Haberlerini aldık. Maalesef. Hit Row'a saldırıyorlar. Bakalım ne kadar kalıcı olacaklar. Onu da göreceğiz. Ses çok açıkmış galiba. Kısayım, telif yemeyelim. Evet. Hoş geldiniz. SmackDown'a hoş geldiniz. Legado. Umarım müzikleri aynı olur. Giderken ya şimdi çalmamışlardır. Muhtemelen çalmışlardır da biz duymamışızdır. Şimdi biz duymayacağız çünkü bu highlights olduğu için. Legado del Fantasma ama Zelina Vega'lı. Zelina Vega is back. Legado. Umarım güzel kullanırlar ya. Çok istiyorum bu. Çok istiyordum bunları ana kadroda. Legado del Fantasma. Legado.
SmackDown is ours. Be safe. Güvende kal, güvende olun. Kalın. Of, Drew McIntyre GG. Oğlum Karrion Kross acayip üstün gidiyor bu feud'da. Ya doğru olarak bunu paylaştım. Bazı arkadaşlar şey yazmış. Karrion Kross nasıl üstün ya? Şamaroğlan'a döndü Karrion Kross. Lan nereye döndü? En son beraber etkileşimde Drew McIntyre dövüyordu Karrion Kross'u. Ondan sonra yüzüne alev püskürttü şey. Sonrasını gördük yani. Beraber her şeyi Karrion Kross üstün kapatıyor. Bakalım bugün de öyle mi? Bugün de öyle gibi zaten. Bugün de öyle gibi baksana. Drew McIntyre buradan dönemez herhalde. Legado. Ya, dilime dolanmıştı, şimdi Legado direkt geldi bir de ya. <laughs> Sürekli böyle gezeceğim biliyorsunuz değil mi böyle? Legado. Onu uygularlarsa ana kadro daha çok seyircinin önünde o şarkıya. Legado çok güzel olur. Umarım müzikleri değişmez bak. Umarım. En korktuğum o olur. Tamam. Uf, uf, ses çok kötü geldi. Drew yine mağlup. Mağlup değil tabi de işte. Ezilen. Jey Uso'ya bayağı şey diyor. Biraz sakin kal falan. Oo. Sorumluluğu Sami'ye verdi Jey Uso'nun. Jey Uso artık senin kontrolünde. Oy, <laughs> Jey Uso buradan bir dakika feud'a gider bu. Bilmiyorum ama. Jey çok sinirlendi. <laughs> Nasıl yani? Şimdi sen mi beni? Üstü oldu bildiğiniz yalnız. Evet. Aa. Kurtulacak ya. Günther her türlü alır. Aa! Aa, tapledi. Tapledi. Ha, illa 3 kere mi yapması gerekiyor? Evet. Tak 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 falan. 2 kere tak tak yaptı, devam etti. Aa! Bir dakika lan. Hayır diyor, yapma diyor. Tak tak tak. 2 kere tak tak yaptı, böyle devam etti böyle. Ya bunu bu arada çok yapıyorlar da bu bayağı göstere göstere yapıldı yani. Evet. Butch'la Ridge Holland geldiler. Oo, yalnız outfitlerini gördünüz mü? Simsiyah. Nefis. Bu maç da çok güzel geçecek bak bu gece. Bu gece bu maç da kaçmaz. Söyleyeyim. Bu maç çok güzel maç olacak. Uff. Yine kırmızı kırmızı şeyimiz. Let's go. Adamlar burada maçı çıkıyor. Bir gün sonra yine maç çıkıyorlar. Büyük iş ya. Aa! Bir dakika, bir şey verdi. Ne verdi? Bir şey verdi şeye. Günther'e bir şey verdi. Bunu yaparsa biter bu arada. Yapabilse. Shillelagh var galiba elinde. Bir şey var. Oo, Shillelagh kafaya vurdu.
Hakem görmedi. Görmedi. Günther kazandı. 1, 2, 3. Bomba gibi maç izleyeceğiz bugün. Tavşan Avı'nın artık son bölümü ya da bölümlerine hoş geldiniz. Çünkü galiba her şey artık ortaya çıktı arkadaşlar. İkisini birleştireceğimi söylemiştim reaksiyon videosuyla. Çünkü yayın ve video programım var. Bu bozulurdu. Haberiniz olsun. Şimdi istiyorsanız hiç vakit kaybetmeden geçelim. Öncelikle ne oldu? Arkadaşlar öncelikle şurayı yana alayım ben yine. Dün nasıl bir şey oldu biliyor musunuz? Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Dün değil bu arada, ondan önceki gündü galiba. Fiend'in müziği Spotify'dan çıkmıştı. Spotify'dan çıkan müzik geri geldi. Haberiniz olsun. Bu bence çok güzel bir detaydır. Çok güzel bir gönderme haberdir belki de. Dün SmackDown'a geçiş yapalım. SmackDown'un girişinde aynen bu oldu arkadaşlar. Night SmackDown. Telif yemeyelim. Evet. Triple H geceyi açtı SmackDown'da. Dedi ki işte siz her şey bitti zannettiğinizde aslında bu yeni bir başlangıçtır dedi. Ve tam bunu yaparken elindeki mikrofonu çevirdi. Tam bu hani yeni bir başlangıç derken bakın. Siz her şey bitti. Bu tabi SmackDown'dan bahsediyor ama aynı zamanda bu başka birine gönderme. Onu derken hop çevirdi. QR kod geldi. QR kodu ben de okuttum gece. Gece sadece şunu izledim bu arada. Başka bir şey izlemedim SmackDown'la ilgili. Yattım. Bunu izledim. Ve bakın bu QR kod bizi neye götürüyor? Let's go. Tamam bas. Üç Küçük Domuzcuk çizgi filminin işte masalının aslında yine zımbırtıları ve bildiğiniz Let Me In diyor. Let me in, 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 let me in. Bu video şimdi herkes paylaşmıştır. Telif yiyeceğiz hepimiz ha, biliyorsunuz değil mi? Bir kişiyi gerçek sahip olarak algılayacak YouTube herkesten telif yiyecek. Orada demin küçük bir detay vardı. Allah Allah. Bunu ben gece bizzat kendim de fark ettim. Tam şuralarda bir yerde böyle küçük bir detay var. Allah Allah, ne acaba? Allah Allah. Şunu kapatayım o zaman. Zaten bunu paylaşmıştım bulamam diye. Allah Allah, bu detay ne acaba? Huskus. Huskus <laughs> diye yazılıyor. Kendisi zaten biliyorsunuz ki Firefly Funhouse'daki kuklalardan biriydi. Ben bilemem artık. Sonuç nereye bağlanıyor? <laughs> Allah Allah. Abi kesin Hornswoggle bu ya. Evet. Bunu gördük. Videoda zaten Let Me In diyor. Ve domuzlar bildiğiniz Huskus'a bağlanıyor. Domuza. Yani bir de kaynak kodları var. Ona bakalım hemen. Evet. QR kodun kaynak kodlarında 18-22 diyor. Yani 8 Ekim 2022 Extreme Rules'un tarihi yine yeniden. Yeni yine yeniden. Ve Daniel NCF diye bir şey var orada, gördünüz mü?
Şu hesabı gidin. Bakın şimdi. Twitter'a giriyoruz. Daniel NCFC15. Daniel Needs Extra. Kendisi bir Fiend fan sayfası. Fiend fan sayfası, hayran sayfası ve gerçekten ünlü oldu ve kendisi diyor ki işte "Wait, I'm famous because of WWE." Ne? WWE sayesinde ünlü mü oldum ben falan yapıyor böyle. Gerçekten de adamlar çok alakasız şeyleri bulup bulup işte bununla ilgili paylaşıyorlar. QR kodun içinde, kaynak kodunda ve gerçekten de alın size. Adam bir Fiend fan sayfasıymış. Haberi bile yok, ünlü oldu bu arada. Artık yani ortaya çıkıyor artık her şey. Sonra gece Smackdown sırasında ortalıkta gezinen bir tavşan görüldü arkadaşlar. Bildiğiniz bir tavşan geziyor ve atkısı da var. Atkısını da hatırlayın. Adını unuttum şeydeki tavşanın. Firefly Funhouse'daki. O da atkılıydı biliyorsunuz ki. Ah. Böyle gezen bir beyaz tavşan var ve kimse de müdahale de etmiyor. Böyle gezdi. Böyle gezdi içeride. <laughs> Ve sonra Tomorrow Night Fox şöyle bir şey yayınladı arkadaşlar. Bakın bu çok önemli, bunu iyi izleyin. Dın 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 dın. Mor bir X'e geldi. Extreme Rules'un moru. Yoksa Finn Balor'ın burasındaki mor X mi? Allah Allah. Ya da her ikisini mi kapsıyor? Bakın tavşan X'i fark etti. Mor X. Yani ya Extreme Rules'un X'i ya da Finn Balor'ın X'i, bilemiyorum artık. Bilemiyorum artık. Bakın bunu da emojisini yaptım bu arada. Haberiniz olsun. Katıl üyesi değilseniz de olabilirsiniz. Çünkü Extreme Rules'u bu gece izleyeceğiz beraber. Bol bol bunu ve tavşan emojisi var yeni. Onları atın. Katıl üyesi değilseniz de olursanız zaten hani emoji atmak için de bana destek olmak için <laughs> olabilirsiniz. Bakın. Bak bak bak, kazıyor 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 kazıyor. Alevler çıktı. Oğlum bir de şey oluyormuş. Bu X gerçekten Finn Balor'mış. Çekiyormuş şeyi böyle, açıyormuş. Bir de Edge çıkıyormuş. <laughs> Yok. Finn Balor'ı böyle maçtan sonra şeyin yerin dibine çekiyormuş şeyin. Ringin. Oradan alevler falan püskürüyormuş. Ay bilemiyorum artık. Sesler falan. Evet. Tomorrow Night. Yarın saat 10. Ya abi, Extreme Rules'u niye izlemeliyiz bu yüzden işte ya. Tomorrow Night. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Burada Feed Your Head yazıyor. Her bir sürü dilde galiba. Feed Your Head. Dur. Kapanmadan önce Tomorrow Night'ın G'si 6. Yani Tomorrow Night Wyatt 6. Arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten bu arada. Gerçekten hayırlı uğurlu olsun. Dur şurada konuşacağım. Alevli şekilde bam, burada konuşacağım. Hayırlı uğurlu olsun. Muhtemelen artık. Muhtemelen değil artık. Yani Husk'ı gördük. Let Me In'i gördük. Her şeyi gördük. Valla ya galiba Alev Malev Fiend geliyor yine. Bilmiyorum. <laughs> Ben bilmiyorum. Tavşan Avı'nın da 11. bölümü olsun. Bu reaksiyonlu tavşan avı diyelim buna. Bir şey diyelim artık. Başlığa yazmışımdır. Hem SmackDown'un reaksiyonu izledik hem de tavşan avını yaptık. Artık bu geceyi ben merakla bekliyorum. Bu gece saat 3'te Extreme Rules var. Ben 2 gibi falan yayın açacağım. Haberiniz olsun. Valla <sighs> çok heyecanlıyım bu gece için. Gerçekten çok heyecanlıyım.